Hayata geçiyor. Şimdi üç olumsuzlukla karşı karşıyayız. Moğollar, Batılılar ve Babaylar. Haçlılar batıdan geldiler. Moğollar doğudan geldiler. Babaylar Anadolu'da ortaya çıktılar. Üç felaket. Ama hiçbir şey kudretin izni olmadan gerçekleşmeyeceğine göre bizim tırnak içinde felaket gördüğümüz bu husus kim bilir neyle alakalı? Biraz tefekkür edersek Cenab-ı Hakk'ın Rab sıfatıyla alakalı olduğuna dair bir yorum yapabiliriz. Malum terbiye eden demektir. Terbiye bazen celal ile olur, bazen de cemal ile olur. Bazen nimet verilerek olur imtihan, bazen de o nimet alınarak olur. Bunlar celal tecellileri gibi gözüküyor. Çünkü devletler ve medeniyetler belli bir noktaya e, yükseldikten sonra bugünkü tabirle söyleyecek olursak sekülerleşmeye başlıyorlar. İnançlarla bağlar gevşiyor, öz kayboluyor, şekil öne çıkıyor. İşte Yunus Emre'nin işte Yunus Emre der, ey hoca gerekse var git bin hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Dörtlüğünü belki okurken de bu kaybolan özden dolayı bunu söylediğini düşünebiliriz. Şekil var ama öz yok. E işte o çağın temel problemi bu. E böyle olunca cezalandırılıyoruz ama ceza demeyelim buna, terbiye ediliyoruz. Celali e, tezahürlerle. Fakat merhamet sahibi bizim Rabbimiz çok geçmiyor. Doğudan Mevlana geliyor. Belki. Uzun bir yolculuktan sonra son durak Konya, Anadolu. Ve Selçuk, e, Moğolların en büyük yıkımına uğramış bir devletin başşehri. Batı'dan, Endülüs'ten İbn Arabi geliyor. Anadolu'dan da Yunus Emre yetişiyor. Bunlar da cemal tecellileri. Terbiyenin bir başka sayfası açılıyor. Aydınlık sayfası, nimet sayfası, bizi mutlu eden sayfası. Çünkü o saldırılarda veya ortaya çıkan Babaylar Hareketi'nde işte o hani fizik bakmayalım, metafizik bakalım dememin sebebi odur. Ne var? Ee, demin de belirttim. İnançlarda bir gevşeme var.
Allah'la olan münasebette bir zayıflama var, riyakarlık var. Ee, insanın kul olarak yeryüzünde bulunma misyonuyla ilgili problemler ortaya çıkıyor. Ee, böyle olunca bu dertlere derman olacak e, seslerin, e, zehrin, panzehirinin ortaya çıkması gerekiyordu. Haçlılar asker sürüleriyle birlikte kendi felsefelerini de bu savaş alanına getirdiler. Ve biz e, gerek Moğollarla, müşrik Moğollarla, gerek Hristiyan Batılılarla Anadolu coğrafyasında sadece kılıç kılıca savaşmadık. İnançlarımız da savaştı, fikirlerimiz de mücadele etti. İşte bu üç isim, Muhyiddin Arabi, Anadolu tasavvufunun e, kurucu ismi, e, Hazreti Mevlana bu anlayışı e, daha çok şehir ahalisine, okumuş, yazmış e, kesime, yönetici sınıfa e, anlatan, aktaran, Yunus ise daha geniş kitlelere, işte o göçebe e, Türkmenlere anlatan bir isim olarak görüyoruz. Evet, üç celal, üç cemal tecellisiyle e, Cenab-ı Hak lütfediyor ve Anadolu'da o Selçuklu kışından sonra yeniden bahar rüzgarları esmeye, bahar çiçekleri açmaya ve bir aşktan bir devlet doğmaya başlıyor. Malum Osmanlı için öyle de denir, bir aşktan doğan devlet. Osman Gazi ile Malhun Hatun'un aşkından doğan bir devlet. Bu güzel bir yakıştırmadır, güzel bir benzetmedir ve bu devletin kurucu paradigmasında en büyük pay Muhyiddin Arabi, Mevlana Hazretleri ve Yunus Emre Hazretleri'dir. Ama geniş kitleler anlamında baktığımızda ise Yunus'un daha bir önde olduğu, gerek kullandığı dil, gerek şiir tarzı itibariyle daha tesirli olduğu, işte yaşayış biçimiyle e, ki menkıbelerden onu büyük ölçüde çıkarabiliyoruz, halka daha yakın durması, bu da şüphesiz bir tecellidir. Rahmetli Mehmet Kaplan öyle der. İşte sanki ilahi takdir onları iki ayrı alanda görevlendirdi. Hazreti Mevlana işte şehirlilere hitap etti. Bu yüzden dili Farsçaydı. Bunu böyle görmek lazım. Öbürü Türk olan ahaliye seslendi, hitap etti. O yüzden dili Türkçeydi. Böyle bir yorum getirir.
Ve aşktan doğan bu devlet uzun süre, e, siz de bunu e, çok iyi bilirsiniz, takdir edersiniz. Bu samimiyetini, ihlasını e, korudu. Ama demin de söylemiştim, medeniyetler, devletler belli bir aşamadan sonra sekülerleşiyor. Öyle olunca işte o öz kayboluyor, aşk kayboluyor, suret kalıyor. Suretin de, çünkü aşk candır. Aşkı olmayan diyor Hazret, misali taşa benzer.
Aşk olmayan.
Gönül misali taşa benzer. Taş misali olur aşk olmayınca. E, taşın da e, fonksiyonu, işlevi, değeri e, yoktur diyor. Yani geçmiş tarih okunurken böyle bakılabilir. E, ve belli bir zamandan sonra işte bunu tanzimatla e, sınırlarsak e, yeniden o on üçüncü asır felaketlerinin bir başka düzlemde gerçekleştiğini görüyoruz. İşte yeniden Haçlılar üzerimize yavaş yavaş saldırılıyor e, ve Osmanlı işte özellikle Balkan Savaşları'ndan sonra yeniden Anadolu coğrafyasına sıkışıyor. E, bu saldırıların e, tıpkı on üçüncü asırda olduğu gibi sadece askeri olmadığı bu çatışmanın fikri, e, siyasi, itikadi olduğunu da görüyoruz. Şu anda sonu izimle biten Türkiye'de ne kadar anlayış varsa e, bunun kökeni Tanzimat yıllarına dayanır. O zamandan itibaren biz bu izimlerle e, yatıp kalkıyoruz. Rahmetli Cemil Meriç'te hatırlayalım. İzimler idrakimize giydirilmiş deli gömlekleridir. Bu deli gömlekleri çıkarmak lazım. Ve Anadolu'ya, İslam coğrafyasına baktığımızda o on üçüncü asır sancısını, o doğum sancısını görmek mümkün. Mesela bugünkü olup bitenlere baktığımızda işte Suriye'de, Irak'ta, başka yerlerde gerçekten insan Allah muhafaza bir an karamsarlığa kapılıyor. E, ama e, dünkü zulümler de bundan aşağı değildi. Yani o Haçlı saldırılarında da yüz binlerce insan öldü. E, bu travma da atlatılır. Ama bu travmanın atlatılması için işte e, cemal tecellilerini bekleyeceğiz. E, ya yeni, yeni Yunuslar çıkacak, yeni Mevlana'lar çıkacak. Eğer iklimimiz, e, coğrafyamız, bulunduğumuz iman, ihlas, ibadet, idrak seviyesi ve ortamı bunları yetiştirememişse, yetiştiremiyorsa O zaman değerleri e, hiçbir zaman kaybolmayan bu geçmişte yaşamış ama fikirleriyle, misyonlarıyla bugün içinde terü taze olan bu isimlerle buluşmak gerekiyor. Çağrı her zaman için yapılmış bir çağrı. E, hatırlayalım. Gelin tanış olalım. İşi kolay kılalım. Bu çağrı bugün için de yapılmış bir çağrıdır. Tabii tanışmak e, işteş bir fiil, karşılıklı yapılan bir eylem. Tek taraflı yapılmaz. E, fakat tanışmadaki Ş harfini attığımızda tanımak diye bir e, fiil kalır. E, önce insan kendini tanıyacak işte. İlim, ilim bilmektir. Bir daha hatırlayalım. İlim kendini bilmektir. Bu bilmeyi ilim kendini tanımaktıra dönüştürebiliriz. E, demin Necip Fazıl'ın okuduğumuz mısra böyle bir Yunus çağrısıdır. Soru verse ben kimim? Bu hal neyin nesi? Yetiş yetiş ey varlık muhasebesi. Demek ki işte yeni zamanlarda Yunus adına Necip Fazıl konuşmuş. Daha böyle Yunusvari konuşan bir başka büyüğümüzü de burada hatırlayalım. Sezai Karakoç ve yani Yunus'la ilgili uzun bir okuma sürecine girmeye niyetlenenler için onun Sezai Karakoç kitabının bir kılavuz kitabı olduğunu da burada belirtmiş olalım tekrar. Malumunuz olan bir konudur ama tekrar belirtmiş olalım. O da eserleri okunduğunda bana göre yeni zamanların Yunus Emre'si olarak konuşuyor. Yeni zamanların Yunus Emre'si olarak söylüyor. Biz duymuyorsak o bizim problemimiz. Duymamamız için de zaten engeller konuyor. O dün de vardı. Ee, Yunus'un önüne set çekip bizim o sesle buluşmamız önlenmek istendi. Mesela buna Meşrutiyet döneminde e, tanık olduk, Cumhuriyet döneminde tanık olduk, hala oluyoruz. Geçen sene konuşmada da bahsetmiştim. E, yeni bir toplumsal yapı, devlet, siyasal sistem inşasında İslam olmadan olunamayacağını herkes bilmiş ve bilmektedir. Böyle olunca bir harç da dinden ve İslam'dan katmak zarureti hissedilmiştir. İşte burada Yunuslar, Mevlana'lar önemli bir imkan olmuştur. Ama onların bütün dünyaları değil, o dünyadan bir kare alınmıştır. Mesela Yunus için işte milli devlet oluşumu sürecinde e, Sadece dili Türkçe söyledi Yunus. Arapça söylemedi. Arapçaya karşıydı. Oradan Yunus üzerinden bir ümmetçilik düşmanlığı yaratılmak istendi. İşte o geçti bin dokuz yüz kırklarda işte Nev Yunanilik akımıyla filan e, insaniyetçilik, hümanizm felsefeleri ortaya çıktı. Yine bir harç katmak icap ediyordu. Yerli bir referans olmadan bunu sağlamanız mümkün değildi. Bu defa işte Yunus hümanisttir gibi bir tanımlama içine girdik. Evet, Yunus için insan önemli bir mesele, temel mesele. Ee, çok üst bir değerde insan kavramı Yunus Emre'de. Ama şunu göz ardı etmemek gerekiyor. Yunus'un kavramlarını, Yunus'un dünyasını, düşünce, tefekkür dünyasını anlamlandırırken, açıklarken başka bir kültürün kavramlarıyla yaklaştığımızda e, büyük yanılgılara düşeriz. Kendi kavramlarıyla bunu yapmamız lazım. Örneğin şu kapıyı açan bir anahtar vardır. Ancak kendi anahtarını kullanırsak bu kapı açılır veya kapanır. Ben evimde, ben evimin anahtarını burada kullanmaya kalkarsam o anahtar o işlevi görmez. İşte hümanistlikte böyle bir anahtar. Yabancı bir anahtar. Bu kapıya uymuyor. Yunus'un insanseverliğini anlamak için kul kavramını, halife kavramını, işte Kur'an-ı Kerim'de insanın neden yaratıldığı, insana verilen değer, bütün bunları bilinirse anlamlı hale gelir. Değilse Batı'da insana yaklaşma biçimi, hele hele hümanizmde Yunus'la fersah fersah uzakta olan bir kavram. Çünkü orada Allah kavramı devre dışı bırakılıyor. İnsan onun yerine ikame edilmek isteniyor. Ama işte Yunus referansıyla meşruluk alanı ya da benimsetilme alanı e, genişletilmek isteniyor. O geçiyor, diyelim tırnak içinde bu modern bir tabirle dindarlaşma süreci başlıyor. Böyle bir yapılanma e, süreci başlıyor. Bu defa Yunus bize camide, mahalle camiinde konuşan imamımız gibi konuşan bir Yunus'a dönüştürülüyor. Böyle bir fotoğraf da eksik bir fotoğraf. Çünkü bizim, katılırsınız katılmazsınız bilemem. Ben işte altmış bir yaşına girmiş bir fert olarak ve on iki on üç yaşından beri camiyi bilen biri olarak ben hala cuma vaazlarında Orucu bozan şeyleri, namazı bozan şeyleri dinlemeye mahkum ve mecbur bırakılıyorum. Hiç kimse bana onun mana ve muhteviyatı konusunda bir şey söylemiyor. Size de söylemiyor. İşte bu skolastik medrese mantığı. Yunus'u kendine dönüştürmeye çalışıyor. Müslümanım diyen kişi beş vakit namaz kılsa gerek, eğer işte o namazı kılmazsa tam oraya gitse gerek. Cehenneme gönderiyor. Ama e, bir başka beytini mesela, işte e, demin hac konusunda söyledik. Gerekse var git bin hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir. O gönül meselesi ihmal ediliyor. Öbür taraftan buna tepkisel olarak işte batıni dedi, diyebileceğimiz ya da işte tasavvuf diyebileceğimiz bir yapılanma içinde olanlar da Yunus'un şeriat hassasiyetlerinden soyunduruyorlar. O gömleği çıkartıyorlar üzerinden. Ee, böyle işte ibadetsiz, taatsız, kuralsız, kaidesiz, nizamsız bir Yunus portresiyle bizi buluşturuyorlar. Öyle olunca da ki bu örneklere televizyonlarda rastlamanız mümkün. Allah muhafaza öyle şeyler söylüyorlar ki, özellikle Mevlana üzerinde böyle bir e, maalesef çok kötü bir olay var. Şu noktaya getiriyor insanlar. Müslüman mısın, Mevlevi misin? Tamamen koparılan bir şey, bağlamından koparılan bir tasavvuf. Öyle bildiğimiz ibadetler falan yok sayılıyor. İşte bu parçacı okuma ya da Hazreti Mevlana'nın o fil tarifindeki mantık. Hikayeyi hepimiz biliyoruz. Ee, işte Hindistanlara galiba fili tanıtmak için getiriyorlar, bir kapalı alana koyuyorlar. Sonra işte insanlara diyorlar ki bakın bakalım bu nedir, neye benziyor? Tabii içerisi karanlık, görme duygunuzu kullanamıyorsunuz. Sadece dokunma duyunuzu kullanabiliyorsunuz. Elinizle dokunuyorsunuz. İşte hortumuna bakıyorsunuz. Kendinize göre bir tanımlama getiriyorsunuz. Boru diyorsunuz. Kocaman bir boru. İşte bacaklarına dokunan kişi bir sütun diyor ya da direk diyor, kocaman diyor. İşte karnına dokunan bir başka yorum yapıyor. Kuyruğuna dokunan başka bir yorum yapıyor. Hepsi file ait bir şey söylüyor ama bütün hepsini toplasan da bir fil tarifi ortaya çıkmıyor. Çünkü devrede sadece dokunma duyusu var. Diğer duyular devrede değil. Ya da parçacılık var. Öyleyse hakikatin kavranması, E, tek bir duyguyla olmuyor. Bütün duyuların seferber edilmesi gerekiyor. E, Yunus'un bir mısrağından hareketle bir Yunus tanımlaması e, yapmak e, bizi asla doğruya götürmüyor. Ama böyle toplumsal projelerde buna ihtiyaç duyuluyor. Dahası e, yine bilirsiniz, e, bugün genel bir çerçeve çizmeye çalıştık. İnşallah gelecek e, şeyden itibaren, buluşmamızdan itibaren metinler üzerinden Yunus okumaları yapacağız. Yani programın adına uygun olarak. E, dinsizliğe bile, ateizme bile Yunus'tan e, yarar umuluyor. İşte açın, işte burada az söyleyip reklam yapmayalım. Yunus hakkında kitap yazanlardan birinin kitabında tanrısız, tapınaksız bir insandı Yunus Emre cümlesini rahatlıkla okuyabilirsiniz. Yine cımbızla bir mısra ya da beyit e, çekilip alınarak e, bir Yunus tanımlaması yapılıyor. Böyle olunca ne yapıyoruz? E, aramıza mesafeler sokuyoruz. Parçalar bizi bütüne götürmüyor. Yunus'u ismen biliyoruz. Yunus'u tanıyoruz ama tatmıyoruz. Bu tatma kelimesini şunun için tercih ettim. Yine bir e, hikaye anlatılır. Muhtemelen Mesnevi'den aklımda kalmış. İşte adamın birine soruyorlar. İşte kavunun tadının nasıl olduğunu bana tarif eder misin? Adam diyor ki çok mükemmel bir tadı var. Peki sen yedin mi? Yerken neler hissettin? Nasıl anladın? Yok diyor, yemedim diyor. Öyleyse nereden